Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ödüllü hesap kasma yarışımızı başlatmak üzere videomuzu çekmeye başlıyoruz. Saatimiz 12'ye 14 dakika var. 15, 14, 15 dakika sonra yarışımız başlayacak. 15 tane arkadaşımız var. Hemen sırayla hızlıca hesaplarını göstereceğim. Ondan sonra yarış başlayacak. Bir ay süremiz var. İlk Muhammed kardeşimiz 322K hesabı var gördüğümüz üzere. Ondan sonra Bedirhan kardeşimiz var. 233 karakter 151.768K hesap. Alper kardeşimiz var. 380 karakter 471.872K hesap. Kayra var. Kayra'ya da bakalım. 475 karakter 784.875 değil 675. Karakterleri bir bilgi amaçlı söylüyorum. Karakterle ilgili bir yarışımız yok. Ahmet var. Ahmet kardeşimiz 5. sırada. 172 karakteri varmış. 117.911K hesabı var. Ahmet'ten sonra Deak, eski Gürcan, yeni Deak. 347 karakter 368.244K hesap. Ali Kozan, namı diyar karnımızı acıktıran, fırında tavuk açken bakılmaması gereken bir arkadaşımız, hocamız. 515 karakter var maşallah. 1.013.885 Ali hocamızın da hesabı. Hüseyin kardeşimiz var. Hüseyin kardeşimiz Türkiye sıralamasında rekortmenimiz bizim. 623 karakter maşallah. 1.773.605K hesapta Hüseyin kardeşimiz de var. HZ Hamsi. Hamsi koydum tavaya diyorum. 253 karakter 227.462K hesap. Ondan sonra Oğuzhan hocamız var. Aşağıya doğru gidiyoruz. Aynen 1.015.228 535 karakter var. Oğuzhan hocamla yarışıyor Ali hocam ama karakter olarak 20 karakter geride kalmış. Bunu şu an fark ettim. Sonsuzluk Türk var. Sonsuzluk Türk'e de bakalım. 402 karakter. Karakter sayısı çok iyi. 433.765K hesap var.
Sonsuzluk Türk'ten sonra Sub-Zero Emirhan kardeşim, benim dükkan komşum, minnak bir arkadaşımız katılmak istedi, kırmadık. 81 karakter 34.944 35 diyelim Emirhan sana. Düzü 35 benden sana torpil. Hadi kardeşim. Ama 35 dersek kaybedersin. Vazgeçtim. 34 diyelim. Emirhan 34. 35 <laughs> dersek adam zarar edecek. Onur var sırada. Onur neredesin Onur? Aha, Onur kaybolmuş. Onur da burada. We are you dead? We are you yok. We are dead. Öyle bir şey işte. Neyse, Onur. Kısaca Onur diyelim biz buna. 320 karakter 330.633K'da Onur'un hesabı. Yuki Asuna namı diyar Taha kardeşimiz. Yolların sentineli. <laughs> Bu başlığı çok seviyorum ben. Uzay yollarının sentineliydi galiba. 383 hesap, 383 karakter, 373.758K hesap. Çocuklar ağlıyor dışarıda, kafam karışıyor. Evet, Taha kardeşim sondu. Bir de ben varım arkadaşlar. Ben de dahilim bu yarışa. Kendimi de göstereyim unutmadan. Ya şu çocuğu susturun, yazık, ciğerim parçalanıyor. 550 karakter de bizde varmış. 1.187.755K hesabım var benim de. Videomuza bir tane bonus 5 yıldız açılışımız var. Onu da yapayım. Ondan sonra kapatayım. Hesaplarımız böyle arkadaşlar. Bakalım bir ay sonra bu hesap yarışını kim kazanacak? Şu dakika itibariyle yarış başlamış bulunuyor. Video çekildikten sonra zaten saatte 12 olmak üzere. Haydi bakalım bir 5 yıldız patlatalım. Ne gelecek? Duyuruyu saat 12 diye yaptığım için aslında 12'de çekecektim ama 12'de başlayan arkadaşlar olur. Sonra biz videoyu çekene kadar yaptıkları yükseltme kaynar diye bir 10 dakika öne çektim. Hak kaybı olmasın. Bakalım güzel bir şey ver ya. Anam onu ver işte be. Onu ver işte. Hayır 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 hayır. Bunları istemiyorum ya. Bunların hiçbirini istemiyorum. Bir de 4 ve 5 yıldızımız var. Bir de onu açalım. Şuradan yeni bir karakter geleydi de artı bir 3-5 puan faydasını olsaydı. Hiçbir şeye faydası olmadı. Bir de 4-5 yıldızımız var. Onu da açalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Şunu da şöyle yapalım. Aç kardeşim, direkt aç. Nasıl olsa bir cacık vermeyeceksin. Tamam. Bu da çok güzel. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, yarışımız resmen şu an başlamış bulunuyor.
Bir ay süremiz var. 20 Eylül'de saat 00 olduğunda tekrar videoyu çekeceğiz. En çok hesabını yükselten arkadaş birinci olacak. Birinciye bir tane yılbaşında 300'lük hediye gönderme kristalinden büyük kristal Ali Kozan hocamız vaat etti. Sponsorumuz oldu. Bir tane de ben vaat ettim. Birinci olan her kim olursa iki tane 300'lük 300 300 600 kredi değerinde hediye gönderme etkinliğinde yılbaşında iki tane büyük kristal alacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum ve videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Artık 30 gün sonra yılbaşında diyorum 20 Eylül'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.